Hansel ve Gretel. Bir zamanlar büyük bir ormanın kıyısında bir oduncuyla karısı iki çocukları ile birlikte yaşarlarmış. Çocuklardan erkek olanın adı Hansel, kız olanın adı ise Gretel'miş. Bir gün ormanda dolaşırlarken yollarını kaybetmişler. Uzun süre çeşitli yönlere koşarak evlerini aradılarsa da bulamamışlar. Çok korkmuşlar. Bir ağacın dibinde dinlenirlerken ağaçtaki bir kuş çocukların başlarının dertte olduğunu anlamış ve "Size yardım edebilirim, beni takip edin" demiş. Yol boyunca kuş ve iki kardeş sohbet etmişler. Çocuklar kuşa nasıl kaybolduklarını anlatmışlar ve şimdi nereye gittiklerini sormuşlar. "Merak etmeyin, biraz ileride iyiliksever yaşlı bir teyze var. Orada güvende olursunuz" demiş kuş. Yürümüşler, yürümüşler ama bir türlü birileriyle karşılaşmamışlar. Üstelik karınları da çok acıkmış. Tam umutlarını yitirmek üzereyken birden karşılarında inanılmaz bir şey görmüşler. Çikolata, şeker ve kurabiyelerden yapılma bir ev. "İşte burası" demiş kuş. Hemen koşup ufak parçalar kopararak yemeye başlamışlar. O sırada içeriden yaşlı bir kadın çıkmış. "Hoş geldiniz çocuklar" demiş. "Gelsenize, içeride daha güzelleri var." Çocuklar yiyecekleri birbirinden güzel kurabiye ve şekerlemelerin hayaliyle hemen içeri girmişler. Ama bu bir tuzakmış. Sevimli yaşlı kadın aslında bir cadıymış ve içeri girer girmez Hansel'i kafese kapatıvermiş. Gretel'e "Benim hizmetçim olacaksın, yoksa kardeşin ölür" diye bağırmış. Bir gün artık cadının sabrı taşmış. "Yeter!" diye bağırmış Gretel'e. "Bu çocuk hiç şişmanlamıyor. Çabuk fırını yak. Artık onu yemek istiyorum."
Peki demiş Gretel çaresizce. Ama şu içeridekini ne yapayım diye sormuş. Cadı eğilip fırının içine bakmış. İçeride ne var ki diye sormuş. Tam içeri bakacakken de Gretel onu arkasından itip fırının kapağını kapatmış. Cadıdan kurtulur kurtulmaz Gretel hemen koşup kardeşi Hansel'i kafesten kurtarmış. Mutluluktan yerlerinde duramıyorlarmış. Gretel, "Şimdi evimizin yolunu bulmalıyız," demiş. Etrafta işe yarar bir şeyler ararken içi elmas dolu bir sandıkla bir de harita bulmuşlar. Artık zenginlermiş. "Buldum," demiş Gretel. "Gün batımını izleyeceğiz." Koşarak yola koyulmuşlar. Dereleri, tepeleri geçmişler ve sonunda evlerine varmışlar. Babaları onları görünce sevinç gözyaşları dökmüş. Baba ve çocuklar sevinçle kucaklaşmışlar. Ailenin mutluluklarına diyecek yokmuş. Üstelik çocuklar henüz elmasları göstermemişler bile.